Garip. Havası kimden öğrendin?
Havam yok benim. Hiç havas kitabı okumadım.
Biliyorsun ama.
He?
Biliyorsun ama.
Havas kitabı okumadım şeytan. Çünkü havas kitapları biliyorum ki şeytanın yazdırdığı kitaplar. Yalan mı?
Değil, doğru.
He?
Doğru.
Havas kitaplarını babanız yazdırmadı mı kandırdıklarını?
Evet.
Hiçbir havas kitabında musallatın gerçek sebebi yazar mı?
Yazmaz.
Niye yazmaz? Çünkü şeytanın kitabıdır.
Aracıdır.
He?
Onun aracıdır.
Değil mi? Şeytanın vasıtasıdır.
Tabii. Onu okuyan bilmez ki şirke düştüm.
Yuvarlanır gider.
Gitti bile. Çoğu.
Değil mi? O yüzden bende bir havas ilmi yok.
Havas ilmi var.
Hı?
Havas ilmi var sende.
Nereden var?
Bilmiyorum. Havas ilmi var sende.
Havas ilmi yok bende.
Var sende.
Bu ilim farklı. İfrit.
Efendim.
Ben sadece hayvan kesmeyi biliyorum Allah'ın izniyle.
Sadaka edebiliyor musun?
Onu da öğrendim. Okumuşumdur Halit'ten.
<laughs>
O sadakayı verirken yaptığı niyeti okudun mu?
Okudu.
O niyette ne ilmi olduğunu gördün mü? He? O niyetin içerisinde ne ilmi var şeytan? Hadi bir 1000 yıllık şeytan olarak değerlendir. O tövbeyi okudun. Halit okudu. O niyeti okudu. Orada ne var? Ne ilmi o? Hadi bir cümleyle özetle madem bu kadar kibirlisin, her şeyi biliyorsun.
Ben her şeyi bilmiyorum.
Biliyordun ya, hep böyle ukala ukala konuşuyordun ya. He? Orada ne ilmi var? Hadi bakalım. Ona da bir yorum yapsana. Belki ilminin yetmediği yerdedir. O reçetede, o dua reçetesinde, tövbede ne ilmi var? İfrit. He?
Atamız İbrahim ilmi var.
Ne ilmi?
Ben bu kadar söylerim yeter.
Hı?
Ben bu kadar söylerim yeter.
Çok az kaçabilir değil mi şeytan oradan?
Çok az.
Bütün delikleri tek tek. Bir de Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar yazmaz mı değil mi oradan?
Zoruna gitti mi? Çok şey zoruna gitti değil mi orada? Halit'in böyle bir dua yapması, şeytanın bütün davasına karşı, bütün tuzağa düşürdüklerine karşı. Değil mi şeytan?
Sen bana çok zulmettin.
Ben mi?
Evet.
Niye zulmettim sana? Ha? Gayet vicdanlı davrandım. Sigara bile verdim içtim. Niye zulmettim? Ha? Söyle.
Ne istiyorsun söyle.
Ne ilmi var orada? Hı? Neyin ilmi? Daha önce görmediğim bir ilim o. Tanışmadığın, karşılaşmadığın.
Bilmiyorum.
Ben biliyorum ama neyin ne olduğunu.
Ne ilmi?
He?
Ne ilmi?
Bak her şeyi biliyorsun ama bilmediğin bir şey çıktı. Her şeyi biliyorum diyenin her zaman bilmediği bir şey vardır.
Her şeyi bilmiyorum.
Şeytan. O tövbe-i sayikte ve o duayı sayikte ne ilmi var?
Bilmiyorum.
He? Biliyordun ya. Salladın İbrahim'in ilmi falan filan. Söylesen orada ne ilmi var?
Bilmiyorum. Bilmediğim bir şeyi niye soruyorsun?
Bak.
Bilmiyorum.
Her şeyi biliyordun yani.
Her şeyi biliyorum demiyorum.
Her şeye yorum getiriyordun.
Yorum getiriyordum.
1000 yıllık kaşarsın. Ne oldu?
Bildiğime getiriyorum.
He?
Bildiğime getiriyorum. Bilmediğime bilmiyorum diyorum.
Orada ne var biliyor musun?
Ne var?
Orada sadece bir cümlenin ispatı var.
Hangi cümle?
LAİLAHE İLLALLAH Muhammeden Resulullah diyen cennete girecektir.
Ben de dedim.
Ama niçin dedi? Neden dedi?
Niçin dedim?
Neden dedi? Evet. Yalan söyledin sen. İnanarak sen asla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul etmedin. He?
Getirmeyecektim bir daha.
Gücün yetmedi. Orada ne ilmi var? İşte o ilim var. LAİLAHE İLLALLAH Muhammed Resulullah diyen ömründe bir defa bunu söyleyen eninde sonunda cennete gidecektir. Orada LAİLAHE İLLALLAH Muhammed Resulullah diyen Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar geçmiş gelecek bütün Müslümanların, ehli imanların adına tövbe var. Ve Allah da her tövbeyi kabul edeceğini vaat etmiş. Müminin mümine yaptığı tövbe anında kabul olur. Anında kabul olan dualardandır. Orada sadece tövbenin sırrı var. Anladın mı? Boşa savaştınız. Sadece kendiniz gibi olanlar, sadece insanlardan şeytan olanlarla beraber yaşayacaksınız. Ama ömründe bir kez LAİLAHE İLLALLAH Muhammed Resulullah diyen cennete gidecek. Boşa savaştınız oğlum, boşa. Öküz gibi savaştınız, boşa. Sadece sizin cinsinizden olan insanlarla cehennemde halidine fiha ebeden. Ebedi kalacaksınız. Bir Müslümanı cehenneme götürseniz de ebedi kalmasını sağlayamayacaksınız. LAİLAHE İLLALLAH Muhammed Resulullah diyen gidecek, çıkacak oradan eninde sonunda. Ama siz kalacaksınız. Bütün savaşınız, bütün mücadeleniz boşa çıkacak. Siz Ademoğluna kurduğunuz tuzakları hepsini Allah kendi kurduğu tuzaklarıyla teker teker boşa çıkarıyor. Sen duymadın mı Kur'an'da ayeti? Allah şeytanın kurduğu tuzaklara tuzaklarıyla cevap verir. En güzel tuzak kuran Allah'tır. Geçmişi, geleceği, ezeliyeti ve ebediyeti en iyi bilendir. Allah'a karşı her savaş açan kaybeder ifrit. Siz kaybedenlerdensiniz. Orada o var. Bilmediğin işte. Her şeyi bildiğini zannedip hiçbir şeyi bilmediğin ilim var orada. Anladın? Boşa çalıştın. İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı.